Önce Google'dan Quizizz'i açıyoruz ve kaydımızı oluşturuyoruz. Ben buna daha önce kayıt yaptığım için direkt giriş yapacağım. Sign up'a tıklıyoruz. Benim Google'a tanımlı Gmail hesabım var. Eğer bunu yüklerseniz her türlü programa buradan girebilirsiniz ve çok büyük bir rahatlık gerçekten. Direkt otomatik giriyorum.
Havayı hayli soğutmuş olmalı. Hemen gidip bakmalıyım.
Evet, şu anda Quizizz sayfasına girdim. Nasıl sınav oluşturacağım? Önce ona bakalım. Create a new quiz diyor. Evet. Burada önce oluşturacağımız quizin konusunu yazacağız. Diyelim ki zıt anlamlı kelimeler.
Buzun altında kalmış. Şimdi ne yapacağız?
Burada da dersi seçmemiz gerekiyor. Burada bizim Türkçe dersimiz yok. İşte Other'ı seçebiliriz ya da İngilizce diyebiliriz. Konu neyse onu seçebiliyoruz.
Buz mu? Çok iyi bir fikir.
Evet, şimdi sayfamız açıldı. Bu sayfada Create a New Question'a veya şuradaki artıya basıyoruz. Fark etmiyor. Bastıktan sonra bu sayfa geliyor. Bu sayfada şuraya sorumuzu yazacağız. Şimdi bu soruyu istersek elle yazabileceğimiz gibi internetten indirdiğimiz herhangi bir Word dosyasından da kopyala yapıştır yapabiliriz. Şöyle ki benim daha önce indirdiğim bir dosyam var burada. Zıt anlamlı kelimelerle alakalı değil ama şuradan diyelim ki şu bir soru. Ben bunu kopyalıyorum.
Bu kadar yeter sanırım.
Normalde bunu kısa yollarla yaparım ama şu an görülsün diye yapıyorum. Yapıştırıyorum. Bakın buraya da direkt soru çıkıyor. Eğer yazmak istersem de direkt yazabilirim. Diyelim ki işte aşağı kelimesinin zıt anlamlısı işte aşağıdakilerden hangisidir gibi.
Toplamak çok zamanımı alacak.
Biz size yardım edebiliriz.
Bunu yaptıktan sonra aşağı kısımlara seçenekleri oluşturacağız. İşte cevapları yazacağız. Diyelim ki yukarı, gel,
Daha fazla zaman kaybetmemeliyiz. İhtiyacımız var.
git, çık ya da çık olsun.
Yakalamak imkansız. Ama nerede bulacağımızı biliyorum. Boru şekli.
Şimdi bunları, seçenekleri burada belirttik. Bakın burada öğrencilerin telefonunda ya da bilgisayarında görecekleri sayfada bu şekilde olacak. Şimdi bizim doğru cevabı burada işaretlememiz lazım ki sistem hangisinin doğru olduğunu bilsin. Aşağı kelimesinin zıt anlamlısı yukarıdır. Burayı işaretliyorum. Şuradan da süreyi ayarlayabilirim. Yani bu soru için kaç saniye gerekli ya da kaç dakika gerekli? İşte 10 saniye, 20 saniye ya da 3 dakika, 15 dakikaya kadar 15 dakikaya kadar süre verebiliyoruz. Ben bu soru için 20 saniye yeterlidir diyorum ve Save tuşuna basarak kaydediyorum. İşte bakın bu benim birinci sorum. Diyelim ki ikinci bir soru daha ekleyeceğim. Hemen artıya bastım. İkinci soruyu ekliyorum. Ve ikinci sorumda resim kullanmak istiyorum diyelim ki. Şimdi bakın şurada soru kısmının yanında medya bölümü var. Medya bölümüne tıklıyorum. Bakın burada bir artı işareti var. Buraya tıklıyorum. Daha önce indirdiğiniz resimler olması lazım. Herhangi bir klasöre indirmeniz lazım. Ben şimdi size anlatacağım diye buraya bir tane resim indirmiştim. Bunu yüklüyorum. Bakın yükleniyor. Uploading ve yüklendi. Sorumu ister yazacağım bir şeyse yazıyorum. İşte diyelim ki yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Aşağıdakilerden hangisidir ya da sordum. Aşağıya da seçenekleri sıralayacağım. Bu seçeneklerde istersem yazabilirim. İşte yaşlı kelimesi, ıslak diyelim, genç diyelim, ihtiyar diyelim. Buraya da çiçek diyelim. Bir tane de saçma bir cevabımız olsun. Ama diyelim ki ben seçeneklerde de resim kullanmak istiyorum. O zaman şurada seçeneklerin yanında yine resim var. Yalnız buradaki tek sıkıntı, sıkıntı demeyeyim de yani tek püf nokta. Eğer yazı yazıyorsak şıklara resim ekleyemeyiz. Yani ya resim ekleyeceğiz ya da yazıyı yazacağız. Diyelim ki ben buraya yazı yazmak istemiyorum. Resim ekleyeceğim. Resim ekliyorum. Başka resmim yok. Yine aynısını ekleyeyim. Bakın seçeneğimde resimler çıkıyor. Yani direkt resimlerle de seçenek oluşturabilirsiniz ama hem yazayım hem resim ekleyeyim o olmuyor seçenek bölümünde. Evet, diyelim ki yaşlı kelimesinin zıt anlamlısı genç, onu da işaretliyorum ve yine save butonuna basarak süremi ayarlayarak save butonuna basarak bu sorumu da kaydediyorum. Tekrar bir soru eklemek istiyorum. Yine artıya basıyorum. Şimdi şunu anlatacağım. Burada işaretleme şeklinde yani 4 seçenek oluşturmuş. Ben istersem bu seçenek sayısını şu şekilde arttırabilirim. Ya da istersem şu şekilde azaltabilirim. Silebilirsiniz bunları. Bakın tamamen silebiliriz. Ya da dediğim gibi arttırabiliriz. Şurada single answer diye bir seçenek var. Bu şu demek, herhangi birini seçeceksin. Herhangi birisi doğru. Ama istersen ben bunu multi select yaparım. Birden fazla doğru olan şıkları işaretler. Mesela işte aşağıdaki kelimelerden hangileri hava durumu ile ilgilidir diyelim ki.
Sorum bu. İşte ney? Bulutlu, yağmurlu, işte ne olsun? Ağaç, araba, bir seçenek daha ekleyelim. İşte sisli. Şimdi burada çocuk gelecek, ne yapacak? Böyle bir soru karşısına geldiğinde hangileri işte bulutlu, yağmurlu ve sisli hava durumu ile ilgilidir deyip submit'e basacak. Tabii biz burada bunların da doğru cevaplarını işaretlemeliyiz kesinlikle. Ya da bunu nasıl bir soru için yine kullanabiliriz? Diyebiliriz ki aşağıdaki cümlelerden doğru olanları işaretleyin diyebiliriz. İşte buraya şunları kaldırayım. Buraya ne yazabilirim mesela? 2 kere 2 4 eder. Tabi burada şuralardan şeyleri kullanabilirsiniz. Şuralardan matematik sembollerini kullanabiliyorsunuz. Ekleyebiliyorsunuz. Ekleyelim mesela. 2 kere dedik. 2 kere 2, 2 klavyemden yazıyorum. Eşittir 4. Evet, şuraları siliyorum.
Ama en iyisi Bayan Parmak Ucuna sorup yani öğretmenimize.
Diyelim ki biri bu. İşte diğeri diyelim ki konuya göre tabii ki ben şu an matematiği seçtim ama şuraları göstermek için seçtim. İşte diyelim ki diğeri ne olsun? Şunu silelim. 5 çarpı 5 eşittir 20. Bir tane daha oluşturayım. Başka oluşturmayacağım. 4 çarpı 2 eşittir 8. Şunları siliyorum. Ben ne demiştim mesela? Doğru olanları işaretleyin demiştim. Bu doğru, işaretliyorum. Bu yanlış, bu doğru işaretliyorum. İşte çocuk da burada bunları işaretleyip submit demeli ki sonuca ulaşsın. Bu da bu şekilde. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Doğru yanlış soruları şeklinde de oluşturabiliriz. Şu seçeneği de sileriz. Mesela deriz ki biz doğru yanlış sorusu oluşturduk. Soruyu mesela oluşturalım. Aşağı kelimesinin zıt anlamlısı yukarıdır.
Pardon. Bir dakika, bunu nasıl sileceğim? Normal silme tuşuyla siliyormuşum. İşte buraya doğru yazarız. Bu arada büyük harf, küçük harf kullanabilirsiniz. Örnek gösterecek olursam. Bu şekilde. Aşağı kelimesinin zıt anlamlısı yukarıdır. Doğru olmalı. İşte çocuk burada doğruyu ya da yanlışı işaretleyecek. Bu şekilde kullanabiliyoruz bunları. Şimdi sınavımı oluşturdum. Peki nasıl yayınlayacağım ben bu sınavı? Öncelikle finish quiz demem lazım dedim. Buraya herhangi bir resim seçebilirim. Sınavımın resmi olarak oluşturabilirim. Dilim Türkçe. Bunu seçmem şu açıdan önemli. Şimdi birazdan anlatacağım. Burada sınıf boyutunu seçebiliyorsunuz. Şurası var. Şimdi bizim hazırladığımız bu sınavları herkes görebilir veya sadece benim istediğim kişiler görebilir. Herkes görebilir, nasıl görebilir? Diyelim ki Quizizz programına girdi ve zıt anlamlı kelimeler diye arattırdı. Bizim bu hazırladığımız sınavı görmesini istiyorsak visible to everyone diyebiliriz. Ama istemiyorsak sadece visible to you diyoruz. Ben şu an bunu diyorum çünkü saçma bir sınav hazırladığım için. Kaydet diyorum. Artık benim sınavım hazır. Peki ne yapabilirim? Şu anda buna nereden ulaşabilirim? My Quizizz'den. My Quizizz'e tıkladım. Zıt anlamlı kelimeler sınavını oluşturmuştum. Giriş yapıyorum. Play Live dersek eğer buna tıkladığımız zaman çocuklara linki kopyalayıp gönderiyoruz. Ve o anda girmeleri gerekiyor sınava. Daha sonra girme şansları olmuyor. Ama biz bunu eğer şuna tıklarsak ev ödevi olarak verebiliyoruz ve belirli bir tarih belirleyebiliyoruz. Diyelim ki ben bugün 28 Mart'ta akşam 8'e kadar PM, akşam 8'e kadar bunu yapmalarını istiyorum. Bu şekilde programlıyorum. Daha sonra şu aşağıdaki şunları açayım, ne olduklarını anlatacağım. Aşağıdaki ayarlamaları yapmamız lazım. Şimdi bu ayarlamalar nedir? Şunlara çok dokunmanıza bence gerek yok ama anlatayım. Kaç tane öğrenci bu sınava katılabilir? Limitsiz dedim ben. Burada sayı belirleyebilirsiniz. Öğrenciler sorulardan sonra doğru cevapları görsünler mi? Eğer 10 derseniz diyelim ki Cevap A şıkkı ama o B şıkkını işaretlemiş. B şıkkı kırmızı yanıyor, doğru cevabı gösteriyor. Ona basarsanız. Off'a basarsanız hiçbir şekilde soru doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı bunu o anda göremiyor. Eğer şuna basarsanız, validate only, telaffuzum yanlış olabilir. Eğer buna basarsanız da çocuk o soruyu doğru yapıp yapmadığını görüyor ama hangi seçenek doğru onu göremiyor. Diyelim ki doğru cevap A şıkkı ama çocuk C şıkkını işaretlemiş. C'yi işaretlediği anda yanlış işaretlediğini orada kırmızıyla belirtiyor ama hangi seçenek doğru onu göstermiyor. Ben bunu 10 olarak kullanıyorum. En azından o anda geri dönüt oluyor. Hani yanlış yaptım, doğru cevap şuymuş, bunu görebiliyor çocuk o anda. Bu da sınavın sonunda doğru cevaplarını, yanlış cevaplarını görebilsin mi, göremesin mi, onunla ilgili bir seçenek açıp kapatabilirsiniz. Gelelim buraya. Burada bu butonu açık bırakırsanız eğer çocuklar diyelim ki 30 saniye verdiniz ama 10 saniyede cevapladı. Ona ekstra puan veriyor ve sıralamada üst kısma geçebiliyor. Yani hem hızlı hem doğru cevap verenler burada daha avantajlı olabilir. Ama ben bunu istemiyorum. Çocuğun 30 saniye süresi var. Bunu istediği gibi kullanabilir. Bu onun hakkıdır diyorsanız bunu kapatırsınız. Herhangi bir ek puan gelmez. Yani diyelim ki 5 soruluk bir sınav hazırladın. 5'ini de doğru yapan birinci sıraya yerleşir. Burada çocuklar süreyi görebilsin mi göremesin mi? Onunla ilgili bir buton. Lider durumunu, yani kim birinci kim değil onu görebilsinler mi? Burada sorular karışık gelsin mi? Diyelim ki işte sen birinci soruyu hazırlamışsın. Soruları karışık gösteriyor, gidiyor bu. Diyelim ki beşinci soru çocuğun karşısına birinci soru olarak geliyor. Burada da aynı şekilde cevaplar. Sen A seçeneğine koyduğun şık başka bir çocukta C seçeneğinde görünebiliyor. Bu seçenekleri ben kapatıyorum çünkü bu sınıfta kullandığımda daha önemli. Yani birbirlerine bakmasınlar. Aa bak o A seçeneğini yaptı, ben de A'yı yapayım. Yani bunun önüne geçmek için bu. Çocukların karşısına rastgele gelecek bunlar seçeneklerde. Ama evde şu anda yapacakları için bunun bir önemi yok. Çünkü ben genelde soruları kolaydan zora doğru ilerletiyorum ki ilk başta moralleri bozulmasın. Basit sorular gelsin diye. Burada bu şu demek, diyelim ki çocuk doğru cevabı sınavını bitirdi. Sınav bittikten sonra yapamadığı soru tekrar karşısına gelsin mi? Ben gelmesini istemiyorum çünkü o zaman doğru cevabı işaretliyor. Bunu istemiyorum. Arkada müzik olsun mu? Ben bunu istiyorum. O yüzden onaylamışım. Bu da şu demek, işte bir soruyu cevapladıktan sonra karşısına herhangi komik ya da sizin buradan seçebileceğiniz resimler gelebiliyor. Biraz dikkat dağıtıcı gibi geldi bana. Ben bunu bu şekilde kapatıyorum. Bunu yaptıktan sonra host game diyoruz.
Karşımıza bu çıkıyor. Burada işte girecekleri sitenin adı bu ve girecekleri kod da bu. Bunu bu şekilde gönderebileceğiniz gibi share link de diyebilirsiniz. Bakın şurada linki kopyalarsınız. Kopyaladıktan sonra şu anda açmamışım ama açayım. WhatsApp'tan
Hiç başaramayacağız. Uyduralım gitsin.
WhatsApp Web'le telefonunuzdan da tabii bunu açmanız lazım.
Burnu tıkandığında burnuna dokunma. Sadece yakasına ve yastığına Coldrex damla.
Yükleyemedik.
Birazdan minik
Gerçi ben bunu indirmiştim, şimdi hatırladım. WhatsApp'ı ben bilgisayarıma indirmiştim. Şu an çok fazla program açık olduğu için tam olarak şey olmuyor ama oraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra
Hala kir var.
direkt o linke tıkladıklarında sayfa direkt açılacak. Şu anda bir sıkıntı yaşıyorum. Sayfa direkt açılacak. Kendi adlarını girmelerini önerin nickname olarak. Başka ad girdikleri zaman domdom kurşunu gibi <laughs> başka bir link girdikleri ad, nickname girdikleri zaman kim olduğunu tanımakta sıkıntı çekebiliyoruz. Burası da bu şekilde. Şimdi gelelim şuraya. Sonuçları nasıl alabiliriz? Reports bölümü var. Reports bölümüne tıklıyoruz. Benim daha önce yaptığım, size uyguladığım şu lira kuruş çeviri programına giriyorum. Bakın burada sonuçları görebiliyoruz. Kim kaç tane doğru yapmış, kaç tane yanlış yapmış, boş var mı yok mu? Diyelim ki Zehra'nın bir yanlışı var. Bu yanlış nerede? Tıklıyorum. Bakın üçüncü soruyu yanlış yaptığını burada görüyorum. Herkesi bu şekilde görebiliyorum. Questions bölümüne tıkladığımda da soru bazında inceleyebiliyorum. Yani mesela birinci soruyu herkes yapmış. %100 bir başarı. İkinci soruyu herkes yapmış. Ama üçüncü soruyu sadece iki kişi doğru yapmış. Üç kişi aynı şıkkı işaretleyerek yanlış yapmış. Demek ki kendimi tebrik edebilirim. İyi bir çeldirici koymuşum ama aynı zamanda da bu konu düzgün anlaşılmamış. Bunu görmüş oluyorum ve bu konuyu tekrar etme şansım olabilir. Bu açılardan da bu report bölümü güzel. Bunu istersek öğrencilerimizle paylaşabiliriz şu kısmı. İstersek de rekabet olmasını istemiyorsak, en altta kalan kişilerin görünmesini istemiyorsak paylaşmayabiliriz. Bunun dışında Classes bölümünü ben kullanmadım. Yani burada Add Students diyoruz. Buradaki linki kopyalayıp öğrencilere gönderiyoruz. Öğrenciler bu Quizizz programına üye oluyorlar. Ve sürekli burada isimleri görülüyor.
Onları oyuna davet etmek daha kolay olabiliyor. Ya da kendileri isterlerse başka quizlere katılabiliyorlar ama ben bunu çok gerekli görmedim çünkü bu biraz uğraştırıcı. Direkt o anda link gönderip katılmalarını sağlamak benim için daha kolay diye düşünüyorum. Bunun dışında son bir anlatacağım şey var. Ana sayfaya gireyim. Şimdi bizim hazırladığımız sınavlar dışında da başkalarının hazırladıkları sınavlar var. Bunları nasıl bulabilirim? Find a Quiz. Ya şurada da var, şurada da var. Find a Quiz'e tıkladığımda konuyu gireceğim. Konum neydi? Zıt anlamlı kelimeler. Şimdi bunu daha çok yabancılar kullandığı için Türkiye'de çok fazla yok. Ama bazen çıkabiliyor gerçekten de. Bakın çok fazla yok. Genelde yabancı şeyler. Diyelim ki şu. Tamam mı? Türkçe bir sınav buldum. Herhangi bir sınavı size anlatmak için. Neredeydi bu? Bu sınavı öğrencilerime uygulamak istiyorum ama içindeki soruları inceleme şansım var mı? Var. Gördüğünüz gibi soruları inceleyebiliyorum. Fakat diyelim ki şu soruyu beğenmedim. Bu soru hoşuma gitmedi. İşlememişim ya da gereksiz görmüşüm. Ne yapacağım? Bakın şurada edit bölümü var. Edit bölümünden bunları düzenleme şansım var. Tıkladım. Şu anda bütün sorular aktif. İstediğim herhangi birini düzenleyebilirim. Mesela şu soruyu istemiyorum. Siliyorum. Delete. Gitti soru. Diyelim ki bu sorunun süresi 60 saniye değil de o 20 saniye olsun. Değiştirebilirim. Diyelim ki bu birinci sorudaki doğru cevabı beğenmedim. Edit diyorum. Doğru cevap bu değil, yanlış işaretlemiş. Doğru cevabı düzeltiyorum ya da soruyu tamamen değiştirebilirim. İstersem resim ekleyebilirim. Bu da bu şekilde. Bunu da aynı şekilde bitirip tekrar çocuklara yayınlayabiliyoruz. Ben bunu şu an yapmak istemiyorum. Bir de anlatmayı unuttuğum son bir şey. My Quizzes'e gireyim ve az önceki saçma hazırladığım sınava geleyim. Şimdi bu sınavı hazırladım ama tekrar soru eklemek istersem yine az önce gösterdiğim gibi Edit bölümünden ekleyebilirim. Edit bölümüne tıkladım ve ben buraya soru eklemek istiyorum. Create a new question. Burada sorumu sesli yapmak istiyorum diyelim ki. Bakın şu sorunun yan tarafında resim bölümüne tıklıyorum. Bakın şurada audio var. Audio'ya tıkladım. Burada hazır bir MP3 yükleyebileceğim gibi kendim de sesimi kaydedebilirim. Tıklıyorum. Bakın geri sayım başlıyor. 1. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğrudur dedim ve bitirdim. Bunu save diyorum. Bakın artık buna tıkladıklarında sesli soruyu dinleyecekler. İşte hangisi doğrudur? Burada seçeneklerimi yazacağım, cümlelerimi yazacağım. İşte hangisi doğruysa ben belirteceğim. Çocuk da işaretleyecek ve bu sayede sınava değişik bir boyutta kazandırmış olacağım. Anlatmadığım ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa belirtebilirsiniz. Kolay gelsin.